İyi ki gelmişiz buraya ya Remzi. Baksana çocuklar ne güzel oyun oynuyorlar. Ay biz de mis gibi şöyle mangalımızı yapalım da yiyelim. Evet evet az kaldı Kadriye. Pişmek üzere etler. Ya bu arada birazcık Necati'den çekiniyorum açıkçası. Ya bütün etleri bitirecek diye ödüm kopuyor. E bize de birer dilim kalsın değil mi ama? Kötü şeyler getirme aklına Remzi. İyi şeyler getir, iyi şeyler olsun. Necati abi beni yakalayamaz ki. <laughs> Necati abi beni de yakalayamazsın.
Durun çocuklar, yakalayacağım sizi. Oh mis gibi kokuyor. Ah! Ay neyse siz kaçın da ben şurada birazcık mangalın kokusunun tadını çıkarayım. <laughs> Ya Peyami Baba nerede?
Geldiğimizden beri hamakta. Bir türlü inmek bilmedi. Sürekli uyuyor. Ay bırak yazık adamı, uyusun uyusun. Ay zaten buraya gelmek için kırk takla attı. Bırak keyfini çıkarsın Remzi. Öyle de yani insan biraz da korkmaya başlıyor yani sürekli uyuması hmm, bana biraz farklı geldi. Ay öyle deyince içime kurt düşürdün şimdi. Ay dur gidip bakayım bari Peyami Baba'ya. Lay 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 lay. Oh, mis gibi oluyor, mis gibi etler Necati. Ya Necati bir şey söyleyeceğim sana. Şu ileride bir tane market vardı. Oradan içecek bir şeyler alıp geleceğim. Ayran falan. Ya sen şurada iki dakika durur musun?
Tabi tabi dururum, sen hiç merak etme Remzi, güven bana.
Yani bu konuda birazcık sana güvenmiyor gibiyim ama güveniyor gibiyim de. Yani kendimi pek fazla çözemedim ama şu an gitmek de zorundayım. Yani içecek bir şeyler almak zorundayım. Neyse neyse ee, sen dikkatli ol, olur mu? Yani e, midene ve kendine sahip çık. Görüşürüz.
Merak etme, herkesin payını ben yiyecek değilim. Oh, anca kokusunu çekerim içime. Ah.
Lay lay lay. Aa, Necati abi değil mi bu? Vallahi o. Hem de mangalın başında. Hmm, güzel bir plan yapmalıyım. <laughs> Aa, Goril Ercan değil mi o? Ne yapıyor ki burada tek başına? Hmm. Ha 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 ha. Şimdi çok güzel bir plan kurmalıyım. Necati abiyi mangalın başından göndermeliyim ve böylece ben mangalın başında yalnız kalacağım. Mangaldaki bütün etleri toplayıp kedi ve köpeklere vereceğim. Böylece Kral Şakir ve ailesi geldiğinde Necati abinin etlerin hepsini yediğini düşünecek ve Necati abinin üstüne gelecekler ve ben de Cemşit abimin gözüne gireceğim. <laughs> Harika plan. Hemen gitmeliyim. Ne? Nasıl yani? Necati abi suçlayacaklar. <gasps> Necati abi. Abi Necati abi.
Aa, sen de nereden çıktın ya?
Aa, şey ya Remzi amca seni çağırıyor da ya aldığı içecekleri falan taşıyamıyormuş. Bir de birazcık daha et almış marketten. Onları da pişirecekmişsiniz galiba. O poşetleri taşıyamıyormuş. Seni çağırıyor.
Aa, öyle mi? Tamam, gidip taşıyayım o zaman. Ne tarafta Ercan?
E, şu tarafa doğru gitmen gerekiyor. İleride zaten görürsün Remzi amcayı.
Tamam canım. Ay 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 canım arkadaşım, gideyim yardım edeyim.
<laughs> Böyle bir şey yapmamalıydın Necati abi. Bu etler hiç bana emanet edilir mi? <laughs> Şimdi bu etlerin hepsini alıp saklamalıyım. Hmm, sonra Necati abinin yediğini sansınlar. <laughs> Ben de Cemşit abimin gözüne girmiş olurum. Çok iyi fikir bence. <laughs> Mangaldaki bütün etleri köpeklere, kedilere verdim, yediler. <laughs> Kral Şakir ailesine et kalmadı. Yaşasın. <laughs> Cemşit abimin gözüne gireceğim. <laughs> Ay geliyor. Necati abi geliyor.
Ya Ercan, emin misin ya? Remzi ortalıkta yok. E, görünmüyor bir yerde, gösterdiğin yolda da yok. Aa, Ercan, Ercan neredesin Ercan? Ercan. Aa, yok. Etler de yok. Nasıl yok? Etler nasıl olmaz? Etler nerede? Etler, etler yok. Mangal yok. Ee.
Ne oluyor Necati? Niye bağırıyorsun?
Ya arkadaşım, sen beni çağırmadın mı elim kolum dolu diye? Ya az önce Ercan geldi. Remzi poşetleri taşıyamıyormuş, seni çağırıyor dedi. Bir geldim, mangalın üzerindeki etler yok.
Nasıl yani? Aa, Necati, aşk olsun. Ya ben seni falan çağırmadım. Yalan söyleme.
Hani?
Evet çağırmadım seni ya. Niye seni çağırayım? Şu köşeye bıraktım zaten aldığım poşetleri. Aa,
Nasıl yani ya? Kandırıldım. Etler de gitti.
Necati bence sen bizi kandırıyorsun. Bütün etleri mideye indirdin. Ne oluyor? Niye bağırışıyorsunuz? Ne oldu Remzi? Necati bütün etleri sanıyorum mideye indirmiş. Bana da yalan söylüyor. Yok goril Ercan buradaymış da, yok benim Necati'yi çağırdığımı söylemiş de Necati benim yanıma gelmiş de sonra etler yok olmuş. Aa,
Nasıl olur Necati, aşk olsun sana. Bu yaptığın ayıp ama Necati. Şakir beni yakalayamaz ki. Şakir beni yakalayamaz ki. Yakaladım yakaladım. <laughs> Ah Necati ah. Aa, ne oluyor anne, ne oluyor baba, ne oluyor dede? Necati abi? Sorma oğlum sorma. Necati bütün mangaldaki pişirdiğimiz etlerin hepsini yemiş. Bir de bizi kandırıyor. Yazıklar olsun Necati, hiç yakıştıramadım sana. Necati abim böyle bir şey yapmaz. Bence de yapmaz.
Aha, çocuklar bana inanın ne olur. Goril Ercan bana oyun oynadı.
Ne? Goril Ercan mı? Nasıl olur? Biz onu az önce ileride oyun oynarken görmüştük. Ya hatta onun ailesi mangal yapmıyormuş. Sadece piknik yapmaya gelmişler. Biz de üzülmüştük. Şunlara şuradan bakayım de. <laughs>
Nasıl birbirini yediklerini izleyeyim.
Evet ya evet. Hatta dedik ki mangal pişince ona da birazcık götürürüz, yazık falan demiştik kendi aramızda Canan'la. Ya bize nasıl böyle bir şey yapar ya? Biz ona çok iyi niyetli şeyler düşünmüştük halbuki. Evet, hatta en büyük payı ona götürürüz dedik. Yani ne de olsa babam bir kere daha mangal yapacaktı. Yani biz daha fazla et yemiş olacaktık. O yüzden onlar eve gitmeden bolca yesin diye düşünmüştük.
Ay tabii ki oğlum. Olur mu öyle şey, arkadaşınız o sizin. Bolca götürürdük yerlerdi. Evet evet, hatta ailesine de götürürdük. Onlar da yerdi yani. Ne olacak ki? Ah, ah gitti mangal.
Ne? Nasıl yani? Bana iyilik düşünüyorlarmış. Ben onlara nasıl böyle bir kötülük yaptım? Böylece ben de mangal yememiş oldum. Yani ben hiç böyle kötülük yapmasaydım bolca mangal ben ve ailem de yemiş olacaktık.
Of, şimdi kedi ve köpekler yemiş oldu bütün etleri. Of. Onlar da yesinler ama biz de aç kaldık. Ne yapacağım şimdi ya? Çok üzüldüm. Ama ben hala Goril Ercan'ın o etleri götürdüğüne inanmıyorum. Bence Necati hepsini mideye indirdi. Bence de öyle Remzi. Bence de öyle. Baksana sus pus oldu.
Aa, bana inanmıyorsunuz. Ben obur ve oyun sever bir filim. Ama ayrıca duygusalım da. Ya bana nasıl inanmazsınız? Ya ben sizi ailem gibi gördüm ya.
Şakir, Canan, size çok önemli bir şey anlatmam gerekiyor. Ne anlatacaksın Feride? Aa, siz de mi buradaydınız Feride? Evet, ailemle biz de bu, buraya pikniğe gelmiştik.
Ya az önce Goril Ercan'ı kendi kendine konuşurken duydum. Ki Necati abiyi kandıracağım ve onu mangalın başından yollayacağım. Sonra mangaldaki etlerin hepsini kedi ve köpeklere vereceğim. Herkes Necati abiyi suçlayacak. Ben de Cemşit abimin gözüne gireceğim dedi. Yani plan yaptı. Necati abi suçsuz. Ne? Nasıl olur? Aa, Necati abiciğim affet bizi. Necati abi.
Aha, arkadaşlarımın, ailem bildiğim insanların beni suçlamasına mı yanayım? Yoksa etlerin gitmesine mi? Ay içim yanıyor ya.
Necati çok özür dilerim. Necati çok özür dileriz arkadaşım. Ay böyle bir şey yapmayacağını bilmeliydik. Necati özür dilerim ben de senden.
<laughs> Asıl en büyük özrü ben sizden dilerim. <laughs> Çok pişmanım, çok. Yani ustam bana karşı iyi şeyler düşündüğünüzü bilmiyordum. Ben, ben size kötülük yaptım. Halbuki siz bana iyi şeyler düşünmüşsünüz. Kral Şakir ve ailesi, çok özür dilerim. Kendimi nasıl affettirebilirim? Çok pişmanım. Kötülük yapmak ne kadar kötü bir şeymiş. Ya iyilik yapmak, iyi insan olmak sizler gibi. Of of, ben de çok istiyorum bunu. Peki Ercan, bir daha yapmayacağına söz verirsen seni affedebiliriz. Yani artık iyi bir insan olmalısın bence. Kötü şeyler düşünme. Kötülük sana bir şey getirmez. Ama iyilik her zaman sana çok güzel şeyler getirir. Hayatın güzelleşir. Bence de öyle Ercan. Kötülük yaparsan hayatın daha da kötüleşir. Ama iyilik yaparsan, iyi düşünürsen, iyi bir insan olursan ve etrafına iyilikler yaparsan çok büyük güzellikler seni bulur.
Çok pişmanım, çok haklısınız.